Elazığ Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü ekipleri şehir genelinde sinek ve haşereyle mücadele çalışmalarını sürdürüyor. Hava sıcaklıklarının yüksek olması nedeniyle ilaçlama çalışmalarını kesintisiz sürdüren ekipler bu doğrultuda kara sinek ve sivrisineklerin üreme noktaları olan çöp konteynerları, durgun sular, süs havuzları ve ağaçlık alanlarda ilaçlama çalışmaları gerçekleştiriyor. Özellikle mahalle aralarını detaylı bir şekilde ilaçlayarak sineklerden arındıran ekipler, vatandaşların da bahçe, çardak ve balkonlarda rahat bir şekilde oturmalarına imkan sunuyor. Elazığ Belediyesi'nden yapılan açıklamada hava sıcaklıklarının yüksek olduğu bu aylarda vatandaşların açık havada oturmayı daha çok tercih ettiği ve bu nedenle Veteriner İşleri Müdürlüğü'nün de planlanan çalışmalar doğrultusunda haftanın her günü ilaçlama çalışması yaptığı belirtildi.